İyi günler arkadaşlar. Fahrican Sağlam YouTube'dan merhaba. Bugün piyasa biraz e, dalgalı seyirde. sekiz bin yüz seksen ve sekiz bin iki yüz bantları bu haftalık göreceğimiz yerler olarak tahmin etmekteyiz. Ama e, VİOP'ta bazı satışların olduğunu, Türk Hava Yolları'nın elli altının iki yüz elli altının altına sarktığını, bu VİOP'taki satışların e, nedeni ve kaynakları nereden kaynaklanıyor onu bilmiyoruz. Ama e, VİOP'ta geri dönüşlerin olacağını söyleyebilirim. İleriki saatlerde yedi bin dokuz yüz ellinin üzerinde yeniden yedi bin dokuz yüz seksen ve sekiz sıfır elli bantları görünecek. Panik yapıp malınızı elinizden kaptırmayın. Yurt dışında herhangi bir bozulma yok. Bizim burada e, VİOP'ta e, satışlar olmakta ve bu satışların e, yere e, yukarı doğru hamle yapmasını beklemekteyim. <coughs> Pardon. Piyasa çok e, temkinli davranıyor. E, çünkü sekiz e, üzerinde sürekli satış yiyoruz ama hisse bazında e, şirketlerin e, prim performansları iyi olacak. E, bugün e, yatırım yaptığımız hisselerde de performansı yukarı doğru aldık ama e, satışa ayak uydurdular. E, ileriki saatlerde geri bunu telafi edeceklerini söyleyebilirim. E, panik yapıp malınızı kaptırmayın. E, İleriki saatlerde alışlar gelecek. Herkese iyi günler dilerken Fahrican Sağlam YouTube'dan ayrılmayın, abone olmayı unutmayın.